Hasan Bey merhaba.
Ha. Merhaba efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizlere soralım efendim.
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Bugün yine arıcılığı konuşuyoruz, detaylandırıyoruz ve Türkiye'nin tek bal borsası Muğla.
Evet. Evet.
Ee, hem biraz bilgi alalım, izleyicilerimizi bilgilendirelim. Bal borsası neden önemli? Özellikle düzenleyici bir kurum olduğunu söylemiştik. Tüketici, üretici fiyatlarının özellikle düzenlenmesi noktasında önemli ve aynı zamanda da örnek teşkil ediyor.
Evet. Evet.
Umut ederiz ülkemizde bu tür kurumların sayısı artsın. Neler söylersiniz? Buyurunuz.
Efendim, şimdi önemli olan e, biz bu balı e, problemden çözmekti. Biz bal borsası yoktu bu. Türkiye'de ve dünyada ilk, ilk bu. Bunun amaçlarından bir tanesi de bu, biliyorsunuz piyasada çok çeşitli tağşiş ballar ve çok balın çok azı lekelendi. Biz bunları dedik ki biz bunu bir şey yapalım. Bir bal borsasında balı e, alım ve satımını borsada yaptırtarak üreticimize hem e, kaliteli kodekse uygun bal üretilmesi açısından hem de üreticinin e, alın terinin değerlenmesi açısından böyle bir sistem geliştiriyor, geliştir, geliştirdik ve bu şeye başladık. Ve yaptığımız seanslarda, spot satışlarda biliyorsunuz biz fiyat e, belirlemiyoruz. Fiyatı alıcıyla satıcı belirliyor.
Evet.
E, mas- aynı masada ve e, balın kalitesi de masada görüyor. Numunesi analizden yapılmış, analiz yapılmış bal oluyor.
Evet.
Onun için e, ben yaptığımız bu spot satışlarda piyasa değerinin yüzde otuz, yüzde yirmi beş değerinin fazla satıldığını gördük. Ve üreticimiz bunu e, çok e, önemsedi. İnşallah önümüzdeki sezonda bu daha iyi olacak diye düşünüyoruz. Yani bizim amacımız bu balı öncelikle iyi üretilmesi, e, sağlıklı üretilmesi, bu varroa parazitine karşı yapılan mücadelede kullanılan ilaçların kalıntı yapmaması ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. İşte onlara eğitimler vermeye çalışıyoruz arıcılarımıza. E, yani ben iyi olacağını düşünüyorum. Bu hem balın kalitesini hem de üreticiden, üreticiden tüketiciye giden yolda borsamızda iyi bir hizmet vererek e, bu hem üreticimizi hem de tüketicimizi korumak amaçlı bir girişim olduğunu düşünüyoruz. Ve bütün arıcılarımızdan destek bekliyoruz. Onlar açısından destek bekliyoruz.
Peki.
Onlar ürettiği malı hem kaliteli üretecek, e, kodeks uygun üretecek ve değerini satacak. Bizim amacımız bu.
Evet.
Bizim herhangi bir yani arz ve talebe göre piyasa arz olur, tespit edilir, onu biliyoruz. Yani bizim borsamızın e, herhangi bir paketleyiciye, üreticiye karşı herhangi bir tepkisi yok. Biz sadece aracı, bu, bu sistemin e, Muğla'da biliyorsunuz bu balın başkenti, yani en çok bal bu Muğla'da üretiliyor, bu bölgede üretiliyor ve Ağustos ayından E, Aralık ayına kadar bütün arıcılar, Türkiye arıcılığının üçte ikisi bu bölgede arılarını konaklıyor.
Evet. Evet.
Ve onlara da burada eğitim vererek e, balın işte daha düzgün üretilmesi, rekoltenin yükseltilmesi, diğer çeşitli olan arı sütü, propolis, polen gibi diğer yan ürünlerin geliştirilmesiyle ilgili eğitimler burada veriyoruz. Ee, Muğla Arıcılar Birliği'miz, Muğla Üniversitesi, Muğla İl Tarım Müdürlüğü, bu Muğla Ticaret Borsası bünyesinde zaten bu bal borsası.
Evet.
Dört, dörtlü bir şeyle iyi çalışmalar devam ediyor. Ama ben tek istediğim üreticimizin, yani üretenin bize e, ilgi göstermesi ve hem malının kaliteli üretilip de kaliteli olarak satılması, değerini bulması açısından bize destek vermesini bekliyoruz.
Peki.
Özellikle tabii İstanbul Arıcılar Birliği Başkanımız herhalde misafiriniz, öyle demişti dün aradıklarında.
Bal Üreticileri Birliği Başkanı, evet.
Evet. Başkanımıza selamlarımı gö- gönderiyorum. Bizi desteklesinler, bu bal borsasını e, ilkler, ilk olarak işte Türkiye'de ve dünyada lanse edelim ve ballarımızın değerini onlara öğretelim.
Evet, Sayın Sezer konuğumuz.
Çünkü bu flora en çok Türkiye'de var.
Evet.
Çiçekle ilgili, balla ilgili e, ürünlerimiz, e, bizim balımız daha kaliteli ama biz üretimden yaşanan hatalardan dolayı bu sıkıntılar yaşıyoruz.
Evet.
İnşallah el birliğiyle bu konuda çözeceğiz diye düşünüyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olunuz.
Sağ olun efendim. İyi günler.
Çok teşekkürler. Sağ olunuz. Evet.